Kur'an'da ibadet nerede geçerse hep ancak ve ancak Allah'a olmasıyla değerlidir. Ancak Allah'a has olmasıyla değerlidir. İbadeti eşsiz ve benzersiz ve mutlak olarak Allah Azze ve Celle'ye özgü kılmamış, hayatında yer yer bazı şeyler de öne çıkıyor ve Cenab-ı Hak geri plana düşebiliyor. Böyle kimselerin hayatında ibadet çok olması bir şey ifade etmez. Allah'a özgü olmadığı sürece bu karman çorman ibadetlerin tamamı heba olur. Çünkü Allah bir kimsenin yani ibadetini şöyle bir çuvala doldurduğumuzda ve onu böyle getirip altın şeyinde tarttığımızda eğer saf ise Cenab-ı Hak bunu kabul ediyor. Ama koyduk oraya işte %20'si Cenab-ı Hakk'a baktık. Sonra %20'sini hanımına yaşamış. Yani hayatındaki tasarruflarının %20'sinde Cenab-ı Hak geri plana düşüyor, hanımı öne çıkıyor. Allah'ın olmaz dediği şeyi ama hanımı istedi diye yapmış mesela. Burada iş kulluk türüne dönmüş. Bir meselede Cenab-ı Hakk'ın buyruğu var ise bu illa namaz böyle olması gerekmez. İbadet kulun hayatını bütünüyle içine alan bir bütündür. Cenab-ı Hak eğer bir işe karışmış ise, hani böylesi olsun demiş ise artık onu öylesi şeklinde yapmak ibadettir, ibadetin gereğidir. Tut ki Cenab-ı Hak öylesi olsun dedi ama biz başka türlüsünü yaptık, ibadetimizi ihlal ettik demektir. Ticaret bütün envai çeşidiyle değil mi? Helal olmakla, ister yün al sat, ister araba al sat, ister ne alırsan sat. Ama Cenab-ı Hak o süreçte şöyle olmasın demiş, faiz üzere olmasın demiş. Artık o boyutuyla Cenab-ı Hakk'ın dediği şekliyle yapmak ibadetin bir konusudur. Ama yok ortak öyle dedi diye Cenab-ı Hakk'ı boş verip faize yöneldin ise yahut heva ve tamah arzuların sende oluşturduğu beklentiyle daha fazla kazanmayı arzuladığında Cenab-ı Hakk'ı ikinci plana atıp nefsini ve arzunu öne çıkardınsa yine Allah'tan gayrı ilah ediniyor gibisin. Çünkü nerede buyruk Cenab-ı Hakk'ın buyruğuyla çatışırsa orada mesele artık ibadet konusu haline gelmiş demektir. Ve şirk dediğimiz şey orada başlar. وَاِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ, eğer Allah'ın dediğini terk eder de başkalarının dediğini öncelerseniz o zaman innekum lemushrikun, o zaman siz Cenab-ı Hakk'ın buyruğunu parçalı hale getirdiniz.
Allah'ın buyruğuna alternatif bir buyruğu hayatınızda öne çıkardınız ve onun peşine düştünüz. Bu eğer kulun hasbelkader yaptığı, çok pişman olup vazgeçtiği bir şey olursa günah diyoruz bunlara. Bunlar hepimizin hayatında var ve bunlardan tevbe ile, nedamet ile o şirke düşmemek için temizlenmeye çalışıyoruz. Ama yerleşik kıldık. Artık cehaletle, yanlışlıkla yaptığımız şey değil, bilerek yapıyoruz. Biri bir şey diyecek olsa ne var faizde diyoruz. Artık ilahi hükmü teorik olarak da reddediyoruz. Bu kulun artık bu dediğimiz hayatındaki dindarlığını Cenab-ı Hak ile başka şeyler arasında ortaklı hale getirmiş demektir. İşte bu şirkli dediğimiz durum. Cenab-ı Hak ise bunu böyle dediğim gibi altın koyar gibi şeyin üzerine koyup saf ise kabul ediyor. Yani sadece kendine ise kabul ediyor. O yüzden buyurdu ki Ela lillahi dinul halis. Cenab-ı Hakk'ın kabul ettiği din, Cenab-ı Hakk'ın kabul ettiği dindarlık saf olan, içinde başkasına yaşanmış dindarlık olmayan. Dolayısıyla biz Allah'ın şöyle olsun dediğini yapmamış olabiliriz ama behemehal ya ben ne yaptım, ne ettim, Cenab-ı Hak öyle dedi ama ben hevam ile yahut arkadaşa uyarak yahut şöyle yaparak şu türlüsünü yaptım diye çabucak vazgeçiyor isek bunlar günah cinsinden olur. Tövbe ile affedilir, o şeye zarar vermez. Ama yok, biz Allah öyle diyor ama bu konularda da ben Cenab-ı Hakk'ın dediğini değil şu şeklini yapıyorum dediğimizde hayatımızın bazı mecralarını Allah'tan ayrı tutup dosta ayırdığımızda yahut eşe ayırdığımızda yahut evlada ayırdığımızda yahut kendimize ayırdığımızda ve oraları artık hep öyle yaşadığımızda Cenab-ı Hakk'ın oralara karışmaması gerektiğine dair hudutlar çizmeye kalktığımızda o zaman taksim etmişiz demektir. Böylesi bir yaşanmış dindarlık içinde %10 dahi Allah'tan gayrısına bir bölüm ihtiva ediyorsa Cenab-ı Hak bunun tamamını reddeder. Allah bunun tamamını kabul etmez. Hatta koca ömründe bir tane olsa Allah'ın bir tek hükmünü mesela koca ömründe uygulamaya yanaşmasa, reddetse bir kimse, yani 100 taneden bir tane bile olsa bütün alimler ittifak halindedir ki bu kimsenin ne dini kalır ne diyaneti kalır. Hiçbir şey kalmaz. Söz gelimi bir kimse dese ki bir canlı hayvanı kesip kurban etmekte ne oluyor? Ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum.
Yılda bir kere olan, belki ömürde işte bir kere keseceği bile ama bunu reddetse ve ömrü boyunca da hiç bunu kabul etmeyeceğini, bunun yanlış olduğunu, Allah'ın bu hükümünü yerinde bulmadığını bir kimse ilan etse, sair her şeyi Cenab-ı Hakk'ın istediği gibi yaşasa bile, değil mi ki Allah'ın buyruğunda bir delik açmış ve oradan kendisine yahut sevdiği, uyduğu, tabi olduğu fikriyattaki kimselere öncelik tanımış, Cenab-ı Hakk'ı geri plana itmiş ise bu kimsenin bütün dindarlığı ziyan olur. Çünkü Allah Azze ve Celle hüküm bütünüyle ona aittir. Kuldan beklenen ise bazılarına uyup bazılarını reddetme değil, teslimiyettir. Teslimiyet full itaatin adıdır. Teslimiyet full itaatin, bütünüyle itaatin adıdır. Kul yer yer düşüp kalkabilir, bunlara günah diyoruz. Ama kul bunlardan bir kısmını ayırıp ben bunları yapmam baştan diyemez. O yüzden ibadet dediğimiz bütün halinde ancak Allah'a özgü olan şeyin adıdır. Cenab-ı Hak o yüzden وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ. Onlar bize kulluk eden kimseler idi. Yani kulluklarını bizimle başkaları arasında taksim etmezlerdi. Kulluklarını bize karşı yaşarlardı. Allah'ın başta emrettiği ibadetleri yapmak, sonra Cenab-ı Hakk'ın hayata taalluk eden herhangi bir konuda karıştığı bir husus var ise şöyle olsun diye artık o konunun Cenab-ı Hakk'ın istediği şekilde olması hayatımızın hangi mecrasında olursa olsun, ailede olsun, ticarette olsun, yolda, işte, nerede olursa olsun Cenab-ı Hak değil mi ki böyle olsun demiş. Yemede olsun, içmede olsun, giyimde olsun, kuşamda olsun. Değil mi ki Cenab-ı Hak öylesi olsun demiş. Onu öylesi yapmak Allah'a kulluğumuzun bir parçası haline gelmiş demektir. Kul henüz öylesini yapmıyorsa bunlar ikiye ayrılır. Bir kısmı yapamıyorum ama yapmayı çok istiyorum, yakında yapacağım biçimindeki günahkarlardır ki hepimiz onlardanız. Diğerleri de yok buna karışamaz, ben bunu böyle yapacağım diyen kimselerdir ki bunlar kullukları Allah'a has olmayan kimselerdir. Böyleleri yanı sıra namaz da kılsalar bir şeye yaramaz, yanı sıra hacca da gitseler bir şeye yaramaz. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın Hz. İbrahim'i konu ederken bile, Hz. İshak'ı konu ederken bile, Hz. Yakub'u konu ederken bile ibadetlerinin zatına özgü olmasını ifade etmesi çok çarpıcıdır. Demek ki bunlar bile eğer burayı ihlal edecek olsalar, onların bile Cenab-ı Hak gözünün yaşına bakmayacak, bütün dindarlıklarını iptal edip yok edecek. وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ. Bu durumu Cenab-ı Hak çarpıcı bir şekilde bir ayeti kerimede Resulullah'ın yüzüne söyledi. Ona dedi ki Allah Azze ve Celle, وَلَقَدْ اُوحِيَ اِلَيْكَ, bak sana da vahyettik. وَاِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ, senden öncekilere de vahyettik. Yani sen ey Allah'ın peygamberi, Allah'ın aynı zamanda Resulü, nübüvvet, nübüvvetin üstüne de gelen bir risalet. Senden önce senin gibiler, onlara da vahyettik. Hiç istisna etmedik. Ne dedik? Eğer le in eşrakta, eğer şirk koşacak olursan, yani Allah'a kulluğunu Allah'a bir bütün olarak yaşamaktan vazgeçer de bazı alanları işte kamusal alandı, şusal alandı. Ne diyor şeytan? İşte Allah'a olan kulluğunu camiye hapset diyor. Dışarıya getirme, ticaretine getirme, aile hayatına getirme, komşularınla olan münasebetine getirme, iş hayatına getirme. Cenab-ı Hakk'ı buralara karıştırma diyen ve dolayısıyla Allah Azze ve Celle'ye tam da Cenab-ı Hakk'ın istediği ve olmazsa olmaz dediği hususu şeytan oradan dinamitleyip yok etmek istiyor. Çünkü biliyor ki ondan sonrasına Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu bir din kalmıyor. Allah Azze ve Celle Rasullerine bile bu konuda açık uyarıda bulundu. Sen dahi senden öncekilere de aynı şekilde vahyettik ki le in eşrakte, eğer şirk koşacak olursan, yani ancak bize kulluk hususunda ödün verecek olursan le yahbatanne ameluk. O zaman amellerinin hepsi iptal edilir. Ne kadar güzel amelleri var. Geceleri Allah Azze ve Celle'ye ibadet ediyor. Resulullah'ın amellerini düşünün mesela. Ama Cenab-ı Hak dedi ki hiç fark etmez. La yahbatanne ameluk ve letekunenne minel khasirin. Ve kesinlikle ziyan edenlerden olursun. Hem le yahbatanne'nin başında lam, hem içinde nunu tevkit var. Hem ve letekunenne'nin başında lam ve içinde nunu tevkit var. Yani Arapçasıyla kesinlikle ama kesinlikle bütün amellerini iptal eder ve kesinlikle ama kesinlikle seni ziyan edenlerden eyleriz. Dolayısıyla kulluğun ancak bize olsun. Kulluğunu ancak Allah Azze ve Celle'ye yaşamaktan, hayatını teslimiyet üzere Cenab-ı Hak bir hususta bir şey demiş ise artık müminler açısından Allah'ın emrettiği, Resulullah'ın gösterdiği seçenekten gayrı bir seçenek söz konusu olamaz. مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. أَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَأَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظِيمَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ.